Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel bir başlama tekniği göstereceğim. Bakın, lastiğimizin alt kısmı çok harika bir görüntü. Hazır lastik diyoruz ama hazır lastiğin birçok yapılış tekniğini gösterdim. Bu da farklı bir teknik. Özellikle ucunun salık görünmesini istemeyenler için bu şekilde esnemeyen hoş bir görüntüsü var. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Bunun için şişimize 10 ilmek atacağız. Şimdi klasik başlama tekniğiyle kısa kenar kendimizden tarafı, uzun kenar karşıdan tarafı olacak. Bu şekilde klasik başlama tekniğiyle başlıyoruz. 10 ilmek atacağız şişe. 2, 4, 6, 8, 10. Evet, 10 ilmek şişimizi attıktan sonra şimdi teknik işleme geçiyoruz. Şişteki ilmeği ters örüyoruz. Daha sonra burada alttan karşıdan ilmeğimizi alıp geliyoruz düz ilmek şeklinde. Şişteki ilmeği ters örüyoruz. Alttan karşıya gidip ilmeğimizi alıp geliyoruz düz örgü şeklinde. Şişteki ilmek ters, karşıdan aldığımız düz. Şişteki ilmek ters, karşıdan aldığımız düz. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Evet, şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. İlk başlangıçta ben iki şişi yan yana getirerek ilmek attım. Bu çok önemli. Örgüye başlarken bu şekilde başlıyoruz. Tek şiş üzerine yaparsanız bu etek ucu çok fazla sıkı sıkı görünür. O da hoş bir görüntü olmaz. İki şişi yan yana getirerek ilmek atıyorsunuz. Aynı az önce yaptığımız gibi. Evet, bu sırayı böyle çıktık. Şimdi normal bir şekilde bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde örüyoruz bu sırayı. Yani bunun üzerine artık nasıl lastik çıkmak istiyorsanız o şekilde çıkabilirsiniz. Klasik bir şekilde bir ters bir düz bu lastiği de yapabilirsiniz. Bir ters bir düz lastiğin farklı teknikleri var. Bir sonraki videomuzda onu anlatacağım. Onu da yapabilirsiniz.
İlk sırayı bu şekilde yaptık. Bakın. Bu şekilde hoş bir görüntüsü oldu. Güzel bir başlama tekniği. Hemen hızlıca anlatım olması için bu lastiğimizi bu şekilde başlangıcını göstermek istedim. Üstüne şimdi bir sonraki videomuzda lastik devam edeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.